Evet, son kez hoş geldiniz dostlarım. Ark'ı son kez oynadığım zamana daha doğrusu. Evet, hatırlarsanız geçen bölümde artık bossları kesmeye gideceğimi söylemiştim. Tabii ben diğer bossları kestim ama diğer bossları kestiğim kayıtları maalesef ki yine alamamışım. Ee, bu yüzden de tek setleri veya zırhlar yapmaya da gerek duymadım artık. Gördüğünüz gibi geldim ana boss mekanına. Yani terminaline. Zaten neredeyse hepsi aynı boss'a gidiyor. Yani ana boss'a gidiyor. Şimdi bunları alfa şeylerine koyacağım ben. Alfa Blood Mother vesairelerini koyacağım. Daha sonrasında e, geriye kalan Shadow Main'lerimle birlikte gidip bir boss'umuzu keseceğiz. Şöyle yaklaşık bir neredeyse yaklaşık bir neredeyse yirmi tane dinozorum olması lazım. Giga'yı da saymazsam Giga'yı zaten alamam. Boss arenasına. Onun dışında alabileceğim başka bir şey var mı? Bir tane daha Rex'im varmış. Diğer şu Rex'lerin hepsinin çoğunun ben öleceğini tahmin ediyorum. Yani çünkü canları çok değil. Öte yandan Shadow Main'lerim ve bu Rex'ime güveniyorum. Bu Rex'in hem zırhı iyi hem de şeyi var. Çünkü buna mini bosslardan ben de eğer çıkardım bayağı iyi bir. Mini bosslardan çıkan eğerle de bu bayağı güçlü. Hazırla. Hazırsanız gidelim Alfa'ya. Umarım herkes için güzel bir boss fight olur. Ve kasmasa. Tam şu anda da kasması gerçekten sinir ediyor adamı da. Neyse bakalım. Eh, neyse yapacak bir şey yok sanırım. Şöyle bir atladım aşağı. Ha, grafiklerin epik olmasından da değil. Daha demin kasmıyordu. Neden şimdi yine kasmaya başladı? Herhangi bir fikrim yok dostlarım. Neyse, lafı fazla uzatmadan Alfa'ya gidelim. Ee, bir tane Alfa Shadow Main'i bineyim ben. Sürü liderini daha doğrusu. Herkesi de güçlendirmesini bastım. Çocuklar. Fenrir'e saldırın. Fenrir'e saldırın. E niye saldırmıyorlar? Yavaş saldırıyorlar. Ya da daha sonra saldırayım dediler. Geliyorlar. Ya da onlar bize doğru geliyor. Bunlar da Fenrir. Ama bunlar evcilleşmeyen Fenrir gibi bir şey dostlarım. Ben cesaret basabildiğim kadar basmaya çalışacağım. Tabii ki de birkaç Rex'im ölücü. Onu fark ettim. Geç değil.
bir milyon health'ı var bir de boss'un dostlarım. bir milyon health. Ha, biz de tabii ki de sağlam vuruyoruz buna karşı. Kanatma falan veriyoruz da debufflarımız çok da fazla etkili olmuyor. Öldürdük ama. Son anda bana bir yüzde elli hasar verdi ama son anda öldürdük. Ne, donmadan kurtulayım. Heh, kurtuldum. Ne oldu bana ya? yüzde elli damage yedim. Burada Mjolnir var kostüm olarak. Tek kılıç açıldı. Fenrir Sulfur'ı kazandık. Ve bitirdik Fjordir'ı da. Gördüğünüz gibi. Yendik. Fenrir Surf bana yüzde elli damage vurmaya başladı ama yenemedi yine de beni. Rex'lerime de bayağı iyi hasar vurmuş. Hatta çoğunundan yarısını öldürmüş. Ama kazandık. <coughs> Pardon. Bir daha geliyor. <coughs> Hem. Neyse. Kazandık. Birazdan sadece buna sevinebiliriz. Neyse. Beni tekrar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim dostlarım. Başka oyun serilerimde de sizleri görmeyi çok isterim. Aynı kitlemi, aynı insanları. İçerik konseptini değiştirecek olsam da yine de güzel bir seriydi. Ben şahsen çok eğlendim dostlarım. Umarım sizler de oynarken eğlenmişsinizdir. Ee, bu serilik benden bu kadar. Ark'tan da benden bu kadar diyeyim artık. Özleyeceğim bu oyunu, ne diyelim. Ama tekrar gelir miyim pek sanmıyorum. Uzun bir süre. Hatta aylarca, yıllarca alabilir dönmem. Hatta hiç dönmeyebilirim. En fazla bir yeni haritaya gel geldiği zaman bakabilirim sadece dostlarım. Bunu söyleyebilirim. Onun dışında diyebileceğim fazla bir şeyim yok. Dediğim gibi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın.